Aa, ne çıktı böyle? Senin ismin ne?
Kapıya hayır.
Allah Allah, bu çocuk bir garip. Kardeşim ne yapıyorsun orada?
Benim neyim kayıpmış be?
<laughs> Bacağın garip olabilir ya. Ben sana bacak eklemeyi mi unuttum acaba?
Evet unuttum. Sadece saç ve beyin ekledin ya. Ay kulak ve beyin pardon. Kulağım da yok ki benim zaten.
O zaman vücudun nasıl var?
Onlar benim eski sahibim.
He tamam. Bacakların neden yok? Bacak koymadım eski sahibi.
Yo bayım.
Onlar bacak mı diyorsun sen onları?
Evet bak ne güzel bacak. Öldüm ama bir şey olmayacak.
Evet çok güzel bacak.
Bak şimdi.
Seni tebrikliyorum.
Bak şimdi.
Tebrikleyemiyorum.
Takla atacağım. Belim kırıldı.
Evet dostum. Aa, sen burada mıydın ya?
<laughs>
Bücür. Senin ismini Bücür koyuyorum.
Tamam koy, zaten herkes bana bücür diyor.
Hadi gel Bücür. Hadi gel Bücür.
Ben takla atmakla meşgulüm. Meşgulüm.
Evet arkadaşlar, videoyu biraz garip bir giriş yaptık.
Yapamadım.
Kardeşim ne yapıyor? Kanalıma hoş geldiniz ve ölüyorum. Dur. Toprak, ölürken emotos yapsak ne olur?
Ne?
Ölürken emotos yapamıyoruz. Bir dakika. Player'e basarken. Ne yapıyorsun?
Kafamı kırıyor.
Toprak, ben senin kameracınım artık. Evet. Seni gözden bakarak kameralıyorum. <laughs>
Çok komik.
Ben de senin üstüne yıkılayım bari.
Arkadaşlar durun, ben gidip bir iksir yapıp geliyorum.
Bu çocuk da iksirci oldu ya, ben de yapayım bari. Ha, tarifim için oba oba lazım. Şaka. Arkadaşlar beyin kat... Allah Allah. Neyse alayım bari. İksir çıktı. Bunu içmeyeceğim ama. At abi, bu iksiri beğenmemiştik.
Tamam, ben bir tane iksir yaptım.
Arkadaşlar beyni koyuyoruz. Ve alıyoruz. Hadi gel.
Tamam geliyorum.
Yok ben sana demedim ya, iksire dedim. Evet sadece beyin koyacağız.
Şey ben neden böyle uçuyorum?
Lan sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yap? Yer çekimi bozuldu lan.
Bana bir şeyler oluyor.
Lan yardım. Yardım edin, yer çekimini bozdum.
Neredesin kardeşim?
Yer çekimini bozdum.
Neredesin? Bakın arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Yer çekimini bozdum arkadaşlar.
Ben zombi seni yiyeceğim.
Yer çekimini bozdum arkadaşlar.
Çocuk yer çekimini bozdu. Bari beni de bozsa.
<laughs> Hayır, bozamam. Bozsun.
Ana bozdu çocuk beni.
<laughs> Cidden bozdum. Bakın.
Ne?
Evet evet evet.
Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Uy, uy. Kafam dönüyor.
Toprak ben geliyorum. İksir cızlama ha. İksir cızlama.
Uy, uy.
Toprak neredesin? Hayalet olacağım ben. Şaka. Bakalım ama belki olurum.
Uzay gemisine bindim. Uy.
Ana! Bana ne oldu?
Uy.
Toprak bana bakar mısın?
Uy.
Ben kaç kollu Toprak neler ekle söyleyeyim mi?
Ne?
Bak balıkla örümcek ekle bir şey oluyor.
Balıkla örümcek ne olacakmış? Ekledim.
Su. Evet ne oldu? İksiri iç şimdi.
Tamam. Ne oldu lan bana?
Şimdi teleport ol.
Lan.
Teleport ol bir de. Sana bir şey olmadı. <coughs> Şöyle olman gerekiyordu benimki gibi.
Tamam.
Bak önce balık sonra örümcek koydun değil mi?
Evet.
Sana ne oldu? Bana ya ben böyle kaldım. Arkadaşlar böyle kaldım. Peki ben kimyacı olarak şu biber yok, biberi hiç atmayacağım. Kuş. Kuşu nasıl yapabilirseniz bir tane parkur var, ağaç parkuru orada en sonunda çıkıyor. Bir tane daha kuş.
Arkadaşlar her şey bir şey. İlk başladığınızda sandviç, beyin, şu kask gibi şey, bir de peri, bir de kulak, bir de cetvel gibi şey oluyor sizde sadece.
Peri. Bambu. Bambu gibi.
Bambu oluyor sadece sizde.
Aynen. Bunları biz aldık. Şunun sarı olanları da bulamıyoruz. Onlar çok zor.
Aynen, onlar hiç bulunmuyor.
Aynen. Neyse arkadaşlar.
Efe bana bir şey oluyor.
Ben iksir yaptım, içiyorum. Oh şerbet.
Benim yaptığım iksirden yapmamışsındır inşallah.
Sen ne iksir yaptın?
<laughs> Ben böyle bir iksir yaptım arkadaşlar.
Benim iki tane vücudum olma iksiri yaptım.
Arkadaşlar bakın, ben böyle bir iksir yaptım.
Nasıl yaptın?
<laughs> Ben böyle bir iksir yaptım.
Nasıl yaptın ya kardeşim be?
<laughs>
Lan adam çubuk zombi.
Bak artık ben arkadaşlar ben bir şey yapıyorum.
Bir devleşiyorum, bir bücürleşiyorum. Bir devleşiyorum.
Şimdi ben çok güzel bir şey yapıyorum Toprak.
Ben videonun sonuna kadar böyle devam etmeye çalışacağım. Abi. Ne yapıyorsun lan bücür?
Nasıl oluyor Toprak?
Ne yapıyorsun abi?
Senin
Ne yapıyorsun lan bücür?
artistliğin kim oğlum?
Ben bak. Şimdi şöyle bak.
Tamam abi tamam.
Şu yapalım.
Ne oldu oğlum? Ya sen kendin mi yapıyorsun?
Ne oğlum? Evet.
Nasıl yapıyorsun ya?
Yo ben yapmıyorum ki. Kendi oluyor.
Bana ne oldu?
İksir oluyor. Ne oldu ben sana? <laughs>
<laughs> Bir şeyler kattım ama.
Dur dur seni iteceğim. Dur seni iteceğim. Dur iteceğim. Ne oldu ben sana? Ne oluyor?
Nasıl, sana ne oluyor kardeşim?
Ana gittim.
Ne oldu? Arkadaşlar ben böyle kaldım.
Hadi ışınlanmayın.
Arkadaşlar ben çok iyi iksir ustası olduğum için beyin, tamam mı Toprak? Beyin kat şimdi.
He.
Hı, çok.
Kattım.
Sonra kulak kat.
Tamam kattım.
Şey kat, ismi nedir ha? Kuş.
Kattım.
Sonra balık.
Kattım.
Sonra bomba.
Kattım.
Sonra şu kask gibi şey.
Kattım.
Sonra bambu. Cetvel gibi.
Kattım.
En sonuncu da spider, yani örümcek. Sonra al iç. Bakalım ne olacak, salladım yalnız.
Dur. Dur yanında içeceğim senin, geliyorum.
Ben içtim bile. İçme Toprak, tavsiyem içme.
İçtim bile.
Ne? Bu kez.
Ama bana o olmadı. Bak bana ne oldu.
Sana ne oldu?
<laughs> Bak bana ne oldu.
Sana kafan mı gitti senin?
Bak. Bak bana ne oluyor.
Toprak şimdi başka bir deney.
Bana bak bana. Bana bak.
Gördüm.
<laughs> Bir şey üstüm gidiyor bir geliyor.
Hı.
Kafam yok.
Hı.
Bir de şey göbeğimde örümcekler var. 3 tane.
Aynen. Şimdi sen kendi yerine git bir daha yap, tamam mı? Çok güzel tarifler biliyorum ben.
Tamam. Ben vallahi senin yaptığını yapmayacağım.
<laughs>
Ben gidip uçma iksiri yapacağım.
Önce fish, tamam mı?
Hayır. Ben gideceğim uçma iksiri yapacağım.
Önce ay sonra arkadaşlar siz yapın bari, kuş. Sallıyorum yalnız. Beyin, peri, kas gibi şey, kürdanlık gibi. Bir daha beyin. Bambu. Bir daha beyin.
Ben neden hep aynı şey oluyorum ya?
Sandviç, bir daha beyin. Kulak, bir daha beyin. Bir sürü beyin var biliyorum. Bir daha beyin. Aa oldu. Başka kaldı mı? Neyse atalım şunu, atamıyorum. Lan atamıyorum lan. Evet çok güzel Toprak, çok güzel bir iksirim var benim. İçeyim. Oh be, yarasın. Acaba çok fazla mı beyin koydum?
Bu musun?
Az önce zombiydim, patladım, sonra geri halime döndüm. Sandviç. Şu bomba. Lan ben bombayı neden katıyorum? Neyse.
Efe gel gel, bir iksir yaptım.
Ne?
Onu senin gözünün için.
Neredesin?
Gel bak. İçiyorum.
Ortadayım ben. Ortadayım, yanıma gel. Ha, orada mısın?
İçiyorum arkadaşlar.
İç.
Aa! Popişimde kaka çıktı.
Sen kaka olmadın mı?
Şimdi de patladım.
<laughs> Ya bayağı bir çıktı ve kakanın içine girdi.
<laughs> Kulak katacağım sadece.
Burası çok kötü kokuyor. Ben gideyim en iyisi.
Büyüyorum.
Evet. Nasıl?
Büyüme iksiri yaptım.
Nasıl büyüttüm ki? Neyse. Acaba şey...
Arkadaşlar baya baya büyüme iksiri yapacağım. Ayağımı vurdum. Çok acımış ya.
Ah be, yarasın bana. Eyvah. Benim kafam bir büyüyüp bir küçülüyor. Ve çok kötü. Patlıyoruz arkadaşlar. Nasıl büyüdüm? Talimatlarıma göre şöyle büyüdüm. Bir tane su... ismi neydi? Bu kalemin kum. Bu kalemin kum. İşte söylemiyorum. Beyin değil, beyin değil. Beyin değil. Fish. Yani balık. Şu bambu gibi cetvel gibi şey. Sonra şu spider yani örümcek. Sonra beyin katmayacağız. Galiba bu en sonuncu yok. Peri. En sonda da şey katacağız. Tamam. Balık. Bir daha balık. Evet arkadaşlar, içeyim mi toprak? Alıyorum daha doğrusu. Toprak, mavi bir iksirim var. Bunu sana içireceğim, tamam mı? Yanıma gel ortaya.
Tamam. Tamam. Ortadayım.
Hı. Bak sen iç bunu. Çok güzel, çok güzel bir iksir.
Tamam.
Al iç. Al iç.
Ah. Ne oldu lan bana?
<laughs> İyi ki de senin üzerinde kullanmışsın.
<laughs> Lan. Aa!
Toprak, sen benim şeyim olur musun?
Neyi?
Deneyim.
Tamam.
Benim mekanı sana birkaç deney. Hatta sen ortada dur, tamam mı? Ben burada birkaç şey yapıp getiriyorum.
Tamam.
Ortaya git şöyle. Evet, şunları koyduk. Sonra iksirimiz tamam. Sana çok güzel bir iksirler yapıyorum. Ortada mısın? Ortaya.
Hayır. Gelemedim.
Geliyorum şu an.
Muhteşem bir iksirim var. Onun ismi hop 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 hop.
Geldim.
Hani? Gelmedi. Hı. Drop item. Tamam. Al onu. Çok güzel.
Wow.
Deneyim. İç bakalım. Al onu iç.
Wow.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Ben zıplamıyorum.
İç.
Ne var? Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Mutantlaştırıyormuş. Sen bir daha ortaya gel, tamam mı? Sana birkaç şey yapacağım.
İyi oldu öldüğüm, düzelmiştim oldum.
Seni bir güzel şey yapacağız. Toprak. Sonra.
Toprak mı yapacağız?
<laughs> Daha doğrusu evet.
<laughs> Zaten ben toprağım ki.
Ortaya gitti. Geldin mi?
Geldim.
Bekle, iksir getiriyorum şimdi. İksir yaptım. Çok bak bu çok muhteşem bir iksir. Bunun ismi Ultrafix.
İnşallah yine aynısını yapmamışsın.
Ultrafix. İç bakalım Ultrafix. Alsana kardeşim.
Sana güvenmiyorum şu an.
<laughs>
Ne oldu lan bana? <laughs>
Lan, oğlum sana ne oldu?
Aha çok iyi oldum lan.
Sonra patladın. Bak bu sefer çok iyi bir şey yapacağım ama.
Au, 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 au.
Bak bu deneyi biliyorum. Neredesin? Çok güzel bir iksir. Şöyle.
Beni düzeltsin yeter.
Ne?
Kafam kakaya döndü kafam.
<laughs> Neyse gel gel iç sen ortada. Ortaya bırakıyorum.
<laughs> Ortadayım ben zaten.
Hani <laughs> var mısın?
<laughs> Evet o benim.
Reset player değil misin?
Uy.
Atıyorum. Bu çok güzel bir iksir.
Ne?
Evet. Bana bu sefer güven iç.
Aa! Ne oldu lan bana?
Normalde zombi olman gerekiyordu. Sadece beyin kattım ama. Nasıl? Ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Sen oyundan çıkıp git çünkü diğerleri içinde kalmış.
Nasıl yani?
Hani böyle oluyor ya arada, o olmuş sana. Oh be, kafam ağrıdı.
Arkadaşlar ben çıkıp giriyorum.
Hopa.
Ben bir çıkıp giriyorum o zaman. Evet Toprak.
Evet.
Sana iksir hazırlayayım mı yine?
Tamam.
Tamam, ben çok güzel iksir hazırlıyorum değil mi arkadaşlar?
Evet ama bomba katma yoksa ölüyorum.
Acı biber de katmam.
Tamam. Ölmeyeyim yeter.
Biraz şundan, biraz şundan. <laughs> Sen yanımda mıydın?
Evet.
Tamam, al iç bunu.
Yine bir şey dedim.
<laughs> Çok güzel Toprak. Çok güzel.
Sözümü geri alıyorum. Sözümü geri alıyorum. Al sana 100 TL, hiçbir şey çaktırma.
Oh, ne yaptım be?
Tamam. Şimdi bir şey yapıyorum Toprak.
Tamam yap.
Tamam ben yaptım. Çok güzel. Sen alırsın tamam mı? Almıyorum.
Tamam ama ben bunu içmek istemiyorum.
Çok güzel ama. <laughs>
Rengi pek hoşuma gitmedi. Neyse hadi.
İçen öyle şey yok.
Çok şey varmış içinde ama.
<laughs> Çok güzel. Ne yapayım Toprak?
Hayır içinde ya.
<laughs> Çok güzel.
Ne yaptın oğlum ya?
Çok güzel değil mi?
Hiç güzel değil.
Tamam.
Altıma pırtladım burada.
<laughs> Başka bir tane daha iksir yapıyorum. Bomba katayım mı?
İçinde iksirim falan var.
Tamam.
Hayır, bomba katma.
Tamam. Balık katayım.
Kat.
Beyin katayım. Biraz zeki ol.
Aynen.
<laughs> Daha doğrusu benim için de ama o. Sana verdim hadi. Efendim.
Miam miam miam.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bir yere gidiyoruz. Videomuz sona erdi. Görüşürüz. İyi günler.
İyi günler.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Zaten şu şey kölelikten de kurtuldum.